Göstermiştik, başladı. Temel kazıları başladı burada. Burası on altıncı bölge birinci etap. Şimdi size diğer çalışmaları da göstereceğim. Evet, şu an on beşinci bölgenin olduğu yerdeyim. Burada da şimdi göstereceğim. Burada sınır kazıkları çakılmış. Evet, burada bir tane mesela sınır belirlenmiş. Burada yol, buranın ötesi yol daha yukarı kadar gidiyor. Yukarıda da yine kazıklar var. Karşıda gördüğünüz gibi şantiye alanı kurulmuş. Kamyonlar, iş makineleri çalışıyor. Orası on dördüncü bölge. Hemen yolun kenarı da ana yolun kenarı. Burası da on üçüncü bölge. Şu an için bütün sınır belirleme çalışmaları yapılmış. Kısa sürede bütün bölge ve etaplar başlayacak anladığım kadarıyla. Yukarı kadar sınırlar belirlenmiş. Zaten aşağıda yine şantiyelerin yolları, stabilize yolları yapılıyor. Herkese hayırlı olsun. Ben yine orada gelişme oldukça sizinle paylaşacağım inşallah. İnşallah bittiğinde böyle çeker gösteririz. Evet, on yedinci bölge herhalde ikinci etapın tepesindeyiz şu an. Zirvesinde. Manzarası böyle. Bu tarafta karşıda Kuzey Marmara Otoyolu'nun bağlantı viyadüğü. Onun solunda bir ve on ikinci bölgelerin olduğu alan. Hemen karşımızda Sazlıbosna köyü. Altta göl. Solda ana yol. Evet, arkamızda da Hadımköy ve Deliklikaya sanayi bölgesi. Herhalde bölgenin manzara ve konum olarak en güzel yerlerinden bir tanesi.
Herkese selamlar. Diğer videolarda başlayan çalışmaları paylaştım. on dördüncü bölgede iş makineleri çalışıyor. on yedinci bölgenin birinci etabında zemin düzeltme çalışması yapılmış. on beşinci bölge tarafında da sınır kazıkları çakılmış. Çok yakında herhalde önümüzdeki hafta ve sonraki hafta buranın her yerinde bir şantiye alanı başlar. Şimdiden hayırlı olsun. Bir nebze olsun merakınızı gidermek için çektim. Çekmeye devam edip paylaşacağım inşallah. Evet, şimdi de on altıncı bölge ikinci etabın olduğu yapılacağı yerdeyiz. Burada da zemin düzeltme çalışmaları başlamış. Sağ tarafta da bir sürü koyun otluyor. Her şey burada iç içe. Karşıda TOKİ'ler inşa oluyor. Burası on altıncı bölge birinci et-, şey, özür dilerim, ikinci etap bölgesi. Evet, on altıncı bölge ikinci etap. Burada da çalışma başlamıştır. Bu alan şu karşıdaki iki ağaca kadar on altıncı bölge ikinci etap. Yolun sol tarafı zaten orada çalışma vardı, görmüştük. Orada da on altıncı bölge birinci etap var. Şimdi yine geçeriz oradan. Hemen buraya paralel yukarı doğru on yedinci bölgenin etapları çıkıyor.
Evet, sol taraftaki dediğim gibi ağaçlara kadar on yedinci, on altıncı bölge ikinci etap. Bu sol, sol tarafta buradan başlayarak on altıncı bölge birinci etap. Zaten burada çalışmalar daha önce başlamıştı. Bu arada buraya gelip gitmekten araba bilye dağıttı herhalde. <laughs> Yardımlarınızı bekliyorum. İşin şakası ama evet, burası on altıya bir. Hepinize saygılar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.